Artı on happiness. Of, happiness'a bak. dört Fate, bir tane de Great Merchant Point. Of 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 of. Notre Dame'ın müzesi, kurban olurum ya. Çok iyi geldi be. İlaç gibi geldi be. Saldır. Abi şundan devam edelim. Garip kick yapalım oradan. Aa, burada daha da silver sayısı artıyor. Ben kurayım onu oraya. Basra. Basra Körfezi'nin oradaki Basra kastediliyor sanırım. Napolyon Machu Picchu'yu yapmış. Ben istiyordum ama yapamazdım büyük ihtimalle. Daha kenarı falan gerekiyor. Konya var bir tek. Konya da iyi durumda değil yani. Konya'nın öyle bir potansiyeli yok şu an. Yapamaz Konya. Harika. Bak bak geliyor Psycho, bak geziyor hala. Sıkıntı verecek yine, birilerine bir şey yapacak. Misyoneriyle geziyor Arap. Orduları pek çok zaman vermiştiler. Dünya yaşam. Şuraya kurayım ya. Orduları pek... O orada bir de Cotton da var, güzel. Oraya kurayım ben. üç tane o, bir tane Cotton, bir tane de Oasis var. Mis. Oasis vaha demek miymiş? Mongolia. yüz otuz yedinci turdayız. Al hadi al. Al hadi al hadi. Al götüne sok. Biraz daha kültüre ilerleyeceğim araştırma kısmında. Kültürde çok geri kaldık. Ama bir yandan da asker basacağım. Bu kamp bitti aga. O kampın işi bitti. Daha hayır gelmez ondan. Şurada bir kamp daha var herhalde. Ormus'la Morocco ally olmuşlar. Ally. Alli. Müttefik. İttifak. otuz üç gelir, yirmi beş mutluluk. İyi değil o kadar. Artık yani şu an daha fazla olmasını bekliyordum ekonominin. Mutluluk iyi de. yirmi sekiz kültürün de artık bir elliye doğru çıkması lazım. Amfiteyatrolar falan yapacağım. Öyle arttıracağım, dengeleyeceğim. Murat Paşa'ya artık yol yapılsın ama arkadaşlar. Boş yapıyorsunuz orada. Aha. Return unit diyor. Sidon mu? Sidon'a verdim onu, kırk beş ilişki gelişti. Şehir devletiyle kırk beş ilişki ciddi bir bayağı. Bir de bana sürekli asker veriyor bu. Senin ben sınırlarına falan ihtiyacım yok. Sen bana yedi altın ver. Al pamuğu götüne sok ondan sonra. İstediğin kadar tepe tepe kullan. Şuradaki kampa doğru, asker kampına baskına gidelim bir de. Ve ala kutulakul. Ve ala. Harun el-Reşit repliği bu da. Basra Körfezi burada bak. Basra Körfezi'ne bak.
Hmm. Allah. Ay. Sen buraya kurul. Sen böyle gel. Sen buraya kurul. Onlar oraya gidene kadar zaten dünyada neler olur neler olmaz. Kurduk. Mersin'i kurduk. Mersin değil. Ee, ya Murat Paşa, bunun adı Lara. Burası Lara. Evet. Granary yapayım öncelikle. Ondan sonra Monument, ondan sonra Library, Walls, çünkü dışarılarda duruyor. Bunlar burayı kurtarır. Choose diyor, üretim diyor. Öncelikle bir birimi uyandırmam lazım. Şunu uyandırayım ki hemen geçmesin. Aynen. Şimdi burada ben bir amfiteyatro yapacağım. Sonra yazar şeyi kuracağım. Guild loncası bir şey kuracağım. Evet, bu kadar. İki tane de asker basayım. Ayasofya geliyor. Ee, o zaman şunları kaldır. Ayasofya geliyor. Başka ne geliyor? Automated olsun bu. Sen nereye gidiyorsun? Basra'ya mı Damaskus'a mı? Damaskus'a. Ayasofya var. Great Mosque of Dijen var. Diyen var. Piety bizde olmadığı için yapamayız. Grand Temple var. Doubles diyor. Religious Pressure diyor. Güzel. Ama <laughs> Ayasofya'dan yanayım ben.
Төмөр занг байнга гаргадаггүй.
Bak dedi yine bak. Karık cookie. Yine dedi. Senin sınırına ihtiyacım yok benim. Para ver bana.
Үгүй.
Param mı yok? Niye vermiyorsun? Hugvi. Para ver lan.
Үгүй.
Göte bak, para vermiyor. Grand Temple'ı okuduk. Borobudur zaten yapıldı. Bir de bayağı bir oldu yapılalı. Must be built in a holy system. Ayasofya'yı yaparız ya. Great Prophet da çıkartıyormuş bir tane. üç tura. Sen amına koyayım. Bas geri bas. Swordsman olur mu abi? Barbara bak. Barbar'da Swordsman mı olur lan? Yok böyle bir şey. Yok yani dünyada böyle bir şey yok. Benden gelişkin olmamalı ya Barbar. <clears throat> Murat Paşa daha iki seviye yeni çıktı. Bir yol çekin lan Murat Paşa'ya artık. Boş kaldı adam ya. Sen acil araya geri çekiliyorsun. Composite Bowman. Konya daha yeni üç oldu. Abi bak şehir nüfus büyümemiz aşırı yavaşladı ha. Nüfus gelişmeleri çok yavaşladı. Daha hızlı gelişmesi lazım bu nüfusların. Antalya hala dokuz. Tamam, Antalya'da sürekli harika yapıyorum diye üretim de ama hayır yani. Biraz daha hızlı arkadaşlar. Biraz daha seri ya.
altmış iki altın oldu, iyi. altmış bir artmaya devam etsin o. Writers Guild. Writers Guild. Wittenberg'da tanıştık, para verdi. Kültürümüzü arttıracağız işte, dediğim gibi amfiteyatro yaptım oraya. Buraya da devam edeceğim yapmaya. Her şehirde bir amfiteyatro, bir tiyatro, başka bir şeyler. Ayasofya'yı yaptı ya. Tam benim yapmaya başlayacağım zaman Allah'tan yani yapmaya başlamadan önce yaptı ki mağduriyetimiz tam olmadı. Sadece psikolojik üzüntü mağduriyeti yaşadım. Ayasofya da iyiymiş ya. Your city converted. Neresi? Neresi converted? Lan yine mi lan? Kurt adam. Nereden geldin lan yine? Cık, aşağılık ya. Murat Paşa'ya hemen nöbete gidin. Hemen Murat Paşa'ya yok, uçun Murat Paşa'ya. Ne yapabiliyorum? Hiçbir şey yapamıyorum. Cık, of ya. Boşu boşuna geldim, onu okudum yani ben. Arkadaşlar benim bir tuvalete gitmem lazım. Burayı montajda inşallah atarım. Kaçırmam. Kim bilir neredeyim şu an. Burası tabii boşlukta olacağı için atmış olurum ya. Şu son hamlemizi yapalım ya. Ondan sonra ben tuvalete gideyim. beş on dakikaya gelirim. Evet. Ne oldu lan? Ne durumdayız? At sırtı sürme gelmiş. Bunu nereye götürüyoruz? Ee, bunu Lara tarafına götüreyim. Ya da Murat Paşa'ya götüreyim. Bunu Lara'ya götüreyim. Buradaki barbar kampı yok çünkü artık. Ne yapılmış en son? Sivil servis Chichen Itza'yı yaptılar. Bize burada ne düşüyor artık? Bize burada düşen ne? Sağa düşen ne? Sağa düşen... Horseman mi yapsam? Birkaç tane Horseman yapalım. <coughs> Ondan sonra yeni gelen araştırmalarla şehirleri geliştirmeye devam ederiz. İstanbul bayağı hakikaten gerçeğe yansıtıyor nüfus olarak. <laughs> on üç oldu, en büyük nüfus İstanbul'da şu an. Hmm. Yeni göçmen. Yeni göçmen olsun. Yeni göçmen gelsin. Şuraya bir yere kuracağım. Basra'dan daha fazla yayılmasını engelleyelim o şerefsizin. Bir göçmen buradan çıksın. Bir göçmen buradan çıksın. Aynen. Tamam. Buradan iki tane daha at çıkar bana.
Stable yap. İki at yap. Bir tane kervansaray yap. Bir tane garden yap. İlim, irfan, gelişme aga. Gelişeceğiz. Çok gelişeceğiz. Amfiteyatro seçtim mi? Seçmemişim. Seçiyorum. Bunu seçiyorum. Workshop. Workshop'u biraz yukarı alacağım ama. Workshop ne kadar önce yapılırsa o kadar şey olur yani. Ondan sonrakilerde hızlı üretilir. Burada amfiteyatro seçmemişim. Seçtim. Temple şimdilik gerek yok. Burada amfiteyatro, workshop. Ona lan. Konya'da amfiteyatro. Konya'da amfiteyatro. Düşün yani. Konya'da amfiteyatro yapıyoruz. Böyle bir yönetim var şu an. Tamam. Hadi. Hayır, size şarkı söyleyeyim. Gidin onu dinleyin. Şu yazıyorum. Aa, chat yok lan, online değil ya. O zaman şöyle yazacağım. Save game. Recep Tayyip Erdoğan'ı silip. <clears throat> Bu. Bunu yazın dinleyin. Müthiş şarkı. Imani Don't Be So Shy. Müthiş. Bunu dinleyin. Evet sen abi ne yap biliyor musun? Altın var. Spice var. Başka pek bir bok yok. Gems var orada. Ha. Tamam, bu önerdiği yere kur ya. Sen de şurası olabilir. Şur- şurası olsun. Olur. Orada bir şey mi var? Niye gitmiyor oraya? Asker falan mı var orada? <clears throat> Ne diyorsun? Napolyon'a ben savaş falan açmam. Ben bayağı bir gelişene kadar savaş falan açmıyorum. Ben Civilization'ı daha çok ekonomi kurma, kültür, işte demografilerde yukarı oynama falan bu gibi şeylerden daha çok zevk aldığım için. Sana für alayım ben senden. Dört tane demir vereyim. Aynen oldu. Mutluluğumuza mutluluk katıyoruz. Harun el Reşid'e laf ettim. Salak dedim, ezik dedim. Adam nüfusta birinci. Crop Yield'da birinci. Açmıyorum sana sınır falan ya. Başka neyde birinci? Land'de birinci. Ben sekiz yüz altmış, o dokuz yüz yetmiş. İyi. En fazla para bizde var. G N P, milyon gold. Manufactured Goods'ta üçüncüyüm. Bu üretimdi değil mi? Aynen üretim o. Horse. At hemen gitsin. Şuradaki düşman var büyük ihtimalle. Barbar kampı var. Oraya gitsin at. Otomatik purchase bir şey dedi. Ne dedi? Grave, save for great profit. Büyük profit lazım. Chichen Itza. Chichen Itza. Chichen Itza yapamıyoruz.
Geloof dat ik iets heb wat u enig
Al embassy'mizi verelim sana. Amsterdam'a gelirim. Hollanda değil mi o? Amsterdam'a gelirim, takılırım. Beni orada ağırlarsın artık. Neredesin sen başkentin? Çin taraflarında Amsterdam. Saçma sapan bir iş. İşte modlar yarak gibi çalışıyor.
<clears throat> Dördüncü sıraya düşmüşüm lan altında. Sen orada dur. Sen orada barbar istilasına karşı ne olur ne olmaz dur. İki orada Konya. Antalya. Şu Marble'a artık ulaşalım abi ya. Lan bir yazmayın la, bir video çekiyoruz. Dikkatim dağılıyor. Şarja takayım bari şunu. <clears throat> Aynen.
The only thing
Sivil servis geldi ama işte yapamıyoruz. Sivil servis tamam. Education. Ondan sonra her yeri üniversitelerle dolduracağız. O da iyi olacak. Burada hiçbir şey yokmuş lan. Normal askeri birim varmış. O zaman sen Lara'ya doğru devam et. Karavan Sidon'a gitsin tekrar. Kaldığı yerden. Amfiteyatro, eğitim, bilim, kültür, irfan. Yok bana para verme, krep ver. Ben mutluluğa oynamaya başladım iyice. Benim mutluluğum artsın aga. Altın çağdan altın çağa gezelim istiyorum. En mutlu bizizdir büyük ihtimalle şu an. otuz mutlulukla. Burada değil miydi o? He, burada göstermiyormuş. Literesi de geri kalmışım. Soldier'da zaten neredeyse sonuncuyum. Sonuncu yirmi dört bin, ben otuz dört bin. Sidon'dan yeni ürün ge- Lan! Kurt adam! Kurt adam! Bırak! Atlı şerefsiz geldi. Şeyimi çaldı ya. Şerefsiz aşağılık. Çaldı valla. Sen buraya mı gidiyordun? Aynen. O zaman sen de buraya git. Ee, bu ne yapacak? Bu burada beklesin. Bak ya. Gelin abi böyle. Şu barbar kampını yakalım yıkalım. Daha fazla atlı üretip full atlılarla barbar avına mı çıksam? Hiç uğraşamam. Hiç uğraşamam. Hiç sevmediğim işler. Angarya. Ben kurulurum. Yollarımı yaparım. Bak buraya Konya'ya hala yol çekmemişsiniz. Bizim işçi eksikliğimiz var galiba. Sanırım öyle bir şey yaşanıyor. Onu çözelim. Burada iki işçi var. Bir tane işçiyi zaten kaptırdık. Bak kaçıyor bak. Kaçtı bak kaçtı. Aldı işçiyi kaçtı. Hemen onun peşinden gidelim abi. Alacağız onu. O işçiyi salmak yok öyle.
Vur. Sen, sen buradan vur. Ulan bir de atlı varmış orada. Neyse vur, bir şey olmaz. Vur, yapıştır. Vur. Arkadan asker getireyim bir tane. Ya da gerek yok ya, sikeriz onları. Çünkü bu buraya geldiği zaman artık şehir de vurabilmeye başlar. O atlıdan o okçuya, işçimi alacağım ben. O zaten net. Onun kaçarı yok, şakası yok o işin. Alınacak. Gitmişken kampı da yok ederiz. La Casa de Papel'i izledim geçen. Son sezonunu. Valla beğendim. Sürekli çok eleştiriliyor işte mantık hataları falan filan diye ama ben beğendim yani. Güzel amına koyayım. Mantık hatalarını çok görmezden gelen bir adamım şahsen. Pek siklemem öyle önemli detayları. O yüzden pek rahatsız olmadım. Beğenerek izledim. Tavsiye de ederim son sezon. Ha, soygun bir türlü bitmiyor evet. <laughs> Ha, spoiler verdim lan. Yani çok uzatıyorlar. Ama uzatsınlar. Ben mesela Fringe'in uzatılmaması beni kahretmişti. Fringe'in uzatılmayıp tadında bırakılması beni kahretmişti. Ben bir şeyi sevdiğim zaman uzatsın uzatsın uzayabildiği kadar yani. İstediğin kadar uzat. Ben izlerim. Sevdim. Bir kere sevdikten sonra bitiyor benim için. Tabii çok kötü olursa izlemem de çok da kötü olmadığı sürece izlenir. Yani sürekli işte neydi? Ee, adamın adını unuttum. Paris miydi? Berlin miydi? Berlin. İşte sürekli Berlin'in oynatılmasına falan laf etmişler. Flashback'lerle de oynatılsın abi. Berlin'i görmek isterim ben şahsen yani. <clears throat> Bizim Jackie'ye benziyor. Sokak röportajlarındaki Jackie. How I Met Your Mother'a başladım on birinci defa. Bayılarak izliyorum. Daha iyi bir şey bulamıyorum. Üstüne daha güzel hem duygusal açıdan hem de komedi açısından daha başarılı hiçbir şey bulamıyorum. Kulaklarımı da kapatıyorum daha iyi olduğunu söyleyenler olduğu zaman. Kur. Nereye kurduk? Kayseri'yi, Kayseri'yi, Mersin'i kurduk. Güzel. Mersin food focus oldu mu? Olmamıştı. Oldu. Kayseri food focus oldu. Ee, Mersin'e Granary, Walls, Library, Market, Workshop. Kayseri'ye Monument, Granary, Water Mill, Workshop, Library, Market. Burası. Burası ne alemde? Ne oluyor beş tur sonra? Üniversite oluyor. Buranın var daha zamanı. Kervansaray yapacağım. Tamam yapayım. Zaten iptal ederiz biraz sonra büyük ihtimalle de. <clears throat> Burası da böyle. Tamam. Şu şerefsizi öldürün atlıyı. Aynen. Sen de bunu öldür. Sen de o kampa gir. Hop yağma. sekiz de kültür oradan geldi. yirmi beş altın. Tamam. Şimdi oradan işçiyi geri alma zamanı geliyor. Bu arada şeye karar verdim. Buradan bir bayağı bir worker basayım ben. Olmuyor abi. Yet, yetmiyor workerlar. Doğru düzgün çalışmıyorlar yani. <clears throat> Tam verim alamıyoruz. Bak burada hala işlemeyen yerler var. Daha önemli öncelikler olduğu için burayı bırakıyorlar. Koşuyorlar koşuyorlar. Oraya gidiyorlar. Oradan hadi koşuyorlar, geri geliyorlar falan. O yüzden ne kadar çok işçi olursa, bütçe ayırırsak, bayındırlık, ulaştırma, sanayi bakanlıklarına bir şeylere o kadar seri gelişiriz. Wittenburg. Wittenburg'un içinden geçiyorum sağ tarafta. Gerçekten içinden geçiyorum yani. Aramız bozuluyor adamla. Unit promotion aldı. Gel abi. Gel sen buraya gel. Okçu yardır. O amına koyacağız onu. Harcayacağız onu. O kamp mahvolacak şimdi. Barbar kampı yanacak, kül olacak. Siz de böyle gelin. Şurada bir yerde barbar kampı varsa onu da yakalım, yıkalım. Sen Kolombo'ya devam et. Ticaretimiz bozulmasın. Eksilmesin. Bunu da burada tutuyorum bu şerefsizden dolayı. Ne olur ne olmaz. Bela olacak. Gelecek oradan bir tane şeyi kaçıracak işçiyi. Çökecek işçinin üstüne. Ondan sonra hadi bakalım. Kaç, kaçıracak bu adaya. Adaya asker çıkar da oradakileri öldür de işçiyi al da geri getir de bizim karaya çıkart da. Oh! Oh! Ölme eşeğim ölme. Ha, Prophet çıktı bir tane. Hemen Great Prophet'ı enhance edelim. Geliştirmek için kullanalım. Ama bütün bir birimlerin hareketlerini bitireyim öyle. Atlı geç. Vur! Hain köpeğe vur. O işçi bizimdir, bizim kalacak lan. Sen hemen otomatik iş yap. Sen de vazgeçtim, gitme ya. Orada bekleyin abi. Aynen orada bek. Şurada bekle. Üşendim. Ne yapıyorduk? Burada worker. Education bitiyor. Turlar hızlı hızlı geçsin istiyorum. Bana hiç iş sorulmasın istiyorum. yüzde on beşe çıkıyor en fazla. Growth rate'i arttıralım biraz daha. Bir de Printing Press ile beraber yüzde elliye kadar çıkan yüzde yirmi beşlik dinin yayılma hızı. otuz pressure burada var. Burada yedi pressure var. İslam'ın üzerimizdeki baskısı çok fazla. Türkler kitleler halinde İslam'a geçti gördüğünüz gibi. Benim seçtiğim din kimsenin sikinde değil şu an. Yörükler Derneği. Aşağıda yedi pressure'ım var. Abi İslam'ın ne biçim baskısı var ya. O baskı bize dönsün yavaş yavaş. Ha, spy. Spy geldi, güzel. Colombo'da espiyonaj yapacağım.
Colombo. Aynen, Colombo'ya git. Orada espiyonaj yap. Sen buraya gel. Sen vurmaya devam et. Atlı. Parçalayacaksın oradaki o adamı. Kampı mampı yakacaksın, yıkacaksın. Ondan sonra geri getireceksin bize işçimizi. Oy. Yoruyor bu oyun insanı var ya. Gerçek anlamda yoruyor yani. Hani harbi yoruluyorsun oynarken. Bir de bir sonraki el ticaretlere bakalım. Ne durumda olacağız? Ne diyordum ben? La Casa de Papel diyordum ama tur başladı, bir dakika. Sen burada canını bir doldur abi. Sen otomatik takıl. Sen bunu vur. Sen de buna gir. Öf! İşte bu. Tamam. İşçiyi aldık. Canını doldur. Başka? Sen de şurada bekle. Sen de orada bekle. Lara ne yapıyor? Lara takılıyor. Ya La Casa de Papel diyordum, evet. Senin o boş şeylerine ihtiyacım yok. Bana yedi altın var. Ya, güzel yani. Berlin'i sürekli flashbacklerle oynatıyorlar diye kızmışlardı ama güzel, bence oynasın. How I Met Your Mother dedim. How I Met Your Mother, Barney Stinson. Şu an en sonki bölümde, şu an izledim yani on birinci defa izlediğim bölümde babasıyla tanışıyor tekrar. Babasını tahmin ettiği gibi biri çıkmadığı için canı sıkılıyor. Çocukluğu işte babasının gerçek küçük çocuğuna kızıyor falan, böyle kıskanıyor. Saçma sapan şeyler yapıyor. Çok komik. <laughs> Komik yani. Dur şunları halledeyim, düzgün bir şey diyeceğim onunla ilgili. Ha. Barney'nin zaten o özelliği çok şey. Yani böyle çok şımarık çocukmuş gibi davranıyor. Hiçbir şey siklemiyormuş gibi e, davranıyor ama aslında içinde duygusal bir yapısı var ya. Öyle bir tezatlığı var. Angkor Wat'ı yaptı şerefsiz. O yüzden de zaten içine çekiyor karakter biraz. Onun dışında How I Met Your Mother'da ne diyebilirim? Yani Ted mesela bence çok salak. Aynı Ömer'e benziyor biraz. Çok salak böyle. Çok gereksiz duygusal tripleri var. Çok gereksiz yere yıpratıyor kendini. Saçma sapan konuları çok fazla takıyor kafasına. Hmm, buraya mı alsam? Onu Spice'ı alamam. Gems alabilirim oradan. Ee, Asya'nın içinde biraz daha ilerleyelim bence. Asker basarız yani. En kötü ihtimalle. Tamam, şimdi bu asker buraya gitsin. Bu burada dursun. Sen ne yapacaksın biliyor musun? Damaskus'a mı Najran'a mı? Damaskus'a git. Aynı yerden devam. Sen de otomatik work. Hala tavsiye ediyor mu? Etmiyor. O zaman artık şeye geçelim. Sistine Chapel inşallah yaparız. Çok istiyorum Sistine Chapel yapmayı. University buraya. Ee, Forge buraya. Mints buraya. Buraya Workshop ve Amfiteyatro.
Bura nere? Antalya. Antalya'ya bir şey yok. Antalya'da Antalya'ya bir garden yapalım be. Bir garden olsun Antalya'nın artık. University hemen. Sonra Temple. Sonra sonra bir şey yok. University, Temple. Temple. Bitti. Şehirler bu kadar zaten. Çok gereksiz yani. Çok fazla duygusal tribe giriyor. Yok işte hemen dizinin başından beri evlenip çocuk hayallerinden bahsediyor. Ya çocuklarıyla ilgili, evliliğiyle ilgili ne olacağı her şeyini böyle hayal ediyor, planlıyor. Ya bunlar bırak doğaçlama gelişsin yani. Ted Mosby, Theodore Evelyn Mosby ne yapıyorsun amına koyayım ya? Hey, yani sürekli doğru kişiyi arayıp duruyor mesela. O konuda da güzel mesaj veriyorlar bence. Sürekli doğru kişiyi arayıp duruyor. Başına gelmeyen kalmadı doğru kişiyi ararken. Bırak amına koyayım doğru kişi karşına çıksın. Çıktı da zaten öyle de oldu. De- Denk geldi yani doğru kişi. Arayıp bulduğu biri değildi. Üzerine uğraştığı biri değildi. Denk geldi bir anda oldu, evlendiler. Sonra öldü tabii. <laughs> Spoiler'ın dibi amına koyayım. Evet, şaka şaka ölmedi. <clears throat> Yani gereksiz yani. Çok gereksiz. Doğru kişi arayışı adamdaki. Ki zaten onun da bu yorumumun doğru olduğunu dizi kanıtlıyor zaten. Devamında yaşanan olaylarla. Çok gereksiz. Boş boşuna arıyor doğru kişiyi. Bak Barney'e doğru kişiyi hiç aradı mı? Karşısına çıktı. Ama o da doğru kişi değildi. Çünkü Barney doğru bir adam değil bu konularda. Ay. Benim bu arada şunu sürekli yapıyorum videolarda. Fark senle ben muhatap olmuyorum. Elin Morokkolusuyla. Kalkıp burada ittifak yapacak halimiz yok.